Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Oyun serisi gibi başka bir oyunda hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle gene Half, gene Alex, Melex falan takılacağız öyle. Her neyse, en son nerede kalmışız? Burada kalmışız herhalde. Evet, burada kalmışız. Hemen başlayalım. Ha, evet. Hemen başlıyoruz. Bugün de karnımı aldım. O kadar kötü. 4 tane bir var. Öf. Fena. Çok fena. Evet, oldu. Aha, başladık. Okey. Alex yavrum gel. Nereden gidiyoruz? Evet. Koş. Dur. Canımı dolduracağım. Canımı dolduracağım. Heh. Nerede o? Nereden geliyor? Burada. Hemen atalım şunu şuraya. Koş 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 koş. Burada askerler geliyordu herhalde. Nice time. Ne oldu lan? Oh, siktir. Siktir. Neredesiniz lan? Erkeksiniz teker teker gelin. Hop, ne oluyor orada? Dur. Gel, tamam oğlum. Yürü. Başka nerede var? Nerede var başka? Alex gel. Hop, kim ateş ediyor? Eyvallah. Hemşerim, sen kim ateş ediyor? Ben gelmeyeceğim mi? Ben gelmeyeceğim mi? Sen de gelmeyeceğim mi? Ha? Ha, şimdi siz niye atarlanıyorsunuz? Vallahi atarım. Ha. Atarım üstüne vallahi. Atarım dedim yani. Oraya doğru yollarım. Seni oraya doğru yollarım ama oraya doğru gitmeyecek. Çık Alex. Alex çık önümden. Sende silah var, bende yok. Alex. Alex. Nerede lan? Oğlum göremiyorum. Adam var burada. Dur. Oh, ne oluyor? Gel buraya. Çüş. Adamı ne hale getirdim lan? Gene nereden? O ne lan? Ha. Şuraya doğru at. Alttan geçiyormuş. Okey.
Şöyle. Ya sıçacağım ama ha. Gene kim ateş ediyor? Gene kim ateş ediyor? Her neyse devam. Yürü. Koş. Geliyor mu? An siktir. Düşüyordum az daha. Yürü. Elik düşseydim seni öldürürdüm lan. Siktir. Yürü. Gel. Siktir. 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 Siktir git. Siktir git. Şerefsiz. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Vaa! Düşseydim var ya. Öf. Siktir, onlar ne? Kastı. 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 Niye kastı bu? Kasma. Kasma. O. Kasma. Kasma. Aç Elix. Gel kız. Kasma. Nerede lan onlar? Şunları şuraya doğru. Kasma. X. Neredesin kız? Elix. Gelsene. Gerizekalı. Mal. Özür dilerim vibes. Dik. Geç hadi. Aç kapıyı. Kapıyı aç. 3, 2, 1. Hadi. 1 saniye. Ne? Beni böyle şeylerle korkutamazsınız diyeceğim de videoyu devam ettireceğim. Diyeceğim de ya her neyse. Herkese iyi günler arkadaşlar. Video çok kısa oldu bu arada. Ama her neyse, ben zaten bölüm bölüm çekeceğim için. Diğer bölümü de bundan hemen sonra çekerim. Şu yüklensin, ondan sonra devam edeceğiz tabii ki de. Yüklen anam. Hadi anam. Dondun mu? Yok. Hadi. Hadi. Her neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Artık gelecek bölümde görüşmek üzere. Bu kadar.